Bugün içimden konuşmak istiyorum sizinle. Bir süredir hastayım. Soğuk algınlığı falan, malum salgın virüs. Şunu yap, şunu iç dedikleri her şeyi yaptım. Hastalığım geçmedi ama içim böyle nasıl diyeyim, Üsküdar Balıkçılar Çarşısı'na döndü. İçinize dönün. İçinizde ne var diye kişisel gelişim öğütleri verenleri bugün bu vesileyle içime davet etmek istiyorum. İçimde tam şu an hem böyle ahşap dükkanıyla nostaljik bir eczane, hem türlü kokuların geçtiği aktar, hem envai çeşit sakatatçı, hem manav hem de balık çorbası. Hatta biraz daha beklerseniz kalkmadan Hamsiköy sütlacı da veririm ya. <laughs> Of.